Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bir başka film incelemesiyle karşınızdayım. Hatırlıyorsanız ilk filmin incelememi Joker ile yapmıştım. Onu da karta tıklayarak izleyebilirsiniz. Bugün ise inceleyeceğim film Extraction'dır. Arkanıza yaslanın, çayınızı alın ve videonun keyfini çıkarın. Ben Extraction filmiyle ilgili notlarımı aldım. Filmin oyuncularından başlıyorum. Gerisi gelecek. Filmin oyuncuları Chris Hemsworth, Ryder Lerum, Randeep Hooda, Pankaj Tripathi, Neha Mahajan, Sara Rumo'dur. Filmin konusu şudur. Silah satıcıları, kaçakçılar ve uyuşturucu lordları arasında kalan bir çocuğun hikayesini anlatır. Hani çocuk bunlar yüzünden, hani bir uyuşturucu baronu yüzünden kaçırılır. Kaçırılması sonucu bir iş adamı, ama Hintli bir iş adamı çocuğunu kurtarmak için bir tetikçi tutar ve bu tetikçi de çocuğu kurtarmaya çalışır. Ve kurtarmaya çalışırken ki aksiyon ve hikayeyi anlatır bu film. Gerçekten çok güzel filmdir. Yani izlerken her saniyesine, her aksiyon sahnesine ve müziklerine gerçekten çok bayıldım. Gerek oyunculuk ve gerekse filmin atmosferi süper. Yani film beni izleyin diyor. Gerçekten hani çok iyi filmlerden bir tanesi. Ama ben filmin hem olumlu yönlerinden hem de olumsuz yönlerinden bahsedeceğim şimdi. Olumlu yönlerinden bahsedersek aksiyon sahneleri gayet iyi. Yani aksiyon sahneleri hani izlerken sanki yani siz oradaymışçasına izletiyor film bunu. Diyaloglar gayet yerinde, gayet sağlıklı ve tam olması gerektiği gibi. Filmin müzikleri gayet iyi. Özellikle aksiyon sahnelerinde yani tam böyle sizi filme çekebilecek müzikler var. Süper. Tyler Rake niye orada olduğunu çok iyi anlatıyor film.
Tyler Rake de hani filmdeki tetikçimiz bu arada. Tyler Rake ile çocuk arasında, o kaçırılan çocuk arasında bağ ve diyalogları çok iyi kurmuşlar bu filmde. Gerçekten hem yeri gelince çok duygusallaşıyor film, yeri gelince de aksiyona doyuyorsunuz bu filmde. Gerçekten çok iyi. Aynı zamanda Tyler Rake'in kim olduğunu, niye bu işi yaptığını çok iyi anlatıyor film. Yani bu noktada da çok iyi. Ama bir de filmin olumsuz yönleri var. Olumsuz yönleri de şunlar. Diyaloglar iyi olsa da bazen gereksiz yerlerde diyaloglar oluyor ve filmin akışını düşürüyor. Hani burada da biraz sıkıntı olmuş. Aksiyon sahneleri gayet iyi. Fakat bazı yerlerde biraz gereksiz, hatta zorlama aksiyon sahneleri olmuş. Onlar biraz sıkıcı hale getiriyor filmi. Bir de bazı sahneleri filmin, özellikle hani film kendisini böyle çok durağanlaştırıyor. O durağanlaştırdığı vakte kadar çok iyi gidiyor. Ama bazı durağanlaştıran, hani dediğim gibi durağanlaştıran sahneler hani çok var. O da yani filmi düşürüyor. Biraz da sıkıcı hale getiriyor. Açıkçası o sahneleri biraz atlayarak geçtim. Hani öyle ama bir dakika, 2 dakika o derecede. Onun haricinde film gerçekten iyi. Bu film izlenir mi derseniz kesinlikle izlenir. Yani ben bir aksiyon filmi izlemek istiyorum. Aksiyon filmi izlerken yani filmin içinde olmak istiyorum derseniz tam sizlik filmdir. Ve IMDb'nin bu filme vermiş olduğu puan 6.7. Yani biraz açıkçası ağır olmuş. Hani şöyle ağır olmuş. Hani film gerçekten iyi ama herhalde bu olumsuz yönlerinden vermişler 6.7'yi. Benim de bu filme verdiğim puan ise 7.8'dir. Gerçekten tam filmin hak edeceği puandır. Çok iyi bir puandır. <clears throat> Çok özür dilerim. Yani tam sizlik filmdir. Bugün de böyle olsun. Yarın da güzel bir video gelecek. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız da çok mutlu olurum. Yorumlara düşüncelerinizi yazarsanız da çok iyi olur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.